Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ben Mert. Bugün yanımda Berat var. Evet.
Survival Games oynuyoruz.
Evet. Şöyle koşalım.
3 saattir başlamaya çalıştı.
Koşamadım ben. <laughs> Aynen.
Hop kılıç kaptım kanka ben.
Zor başladım. Ben de yani elimden geleni hepsini aldım yani. Evet.
Kafalık vereyim mi sana?
Evet. Belli belirsiz bir şey. Boş. Evet, bende şu an kılıç var.
Arkandayım kanka sen. Gel.
Bende zırh yok değil mi?
Şu chest'i alayım kanka. Hop kanka oha.
<laughs>
Kanka şey aldım.
Gördüm şu an seni. Evet, Berat bu. Adamına bak.
Hadi gel.
Evet. Aha adam. Bu arada ben bayağıdır Minecraft oynamıyordum. Bu yüzden kötü oynuyorsam şunu şey zırh var bende.
Kanka dur. Şöyle sana eşya vereyim.
Dur, ben de şu an bir zırh ayakkabı.
Kanka gel şuraya. Sana eşya vereceğim.
Evet. İkimiz de tek sopekle geldik.
Kanka bana vursana, ben çıkamıyorum. Tamam.
Biri geliyor galiba. Bakayım. Ha tamam.
Arkada bir tane birisi vardı. Gel şuradaki chest'e boşaltıyorum kanka hazır.
Boş. Tamam. Boşalt. Ben bir etrafı koruyayım. Ondan sonra ben chest'e bakarken. Ha biri geliyor. Çabuk çık.
Kanka tamam.
Çık alan ikimiz anca alt ederiz. Bak suyun içinde.
O diamond baltası var kanka.
Aynen. Ha bir tane daha adam var. Beni kovalıyor şu an.
Kovalamıyor kanka şu an.
Kovalamıyor.
Kapışıyorlar kanka bence.
Dur dur.
Evet. Kapışıyorlar kanka.
Dur kanka biri ölsün. Diğerine de biz de olalım. Bak şu mavi kasklı ölecek. Dur lan. Ne yapıyorsun salak?
Kanka daldım ben birisine.
Vallahi ben de daldım. Evet öldürdük.
Öldürdüm.
Öldürdük kanka.
Gel gel. Of.
İyi.
Ben sana ben de kanka gel sana balta vereyim.
Kanka. İki tane diamond alt olması lazım.
Şurada chest var mı?
Ver bakayım bir tanesini.
Koyuyorum kanka hazır falan.
Tamam çabuk acele et. Yeter yeter.
Al diamond balta da koydum.
Okey. Beşini alayım.
Kaybedersek var ya. <laughs> Kanka ben diamond kılıç yapabilirim. Sende şey var mı? Ben de diamond kılıç yapacağım.
Ben bir baltayı elime alayım da. Evet yeni videomuzda yani yeni nasıl bir video çekeriz bilemem. Ama
Ben çıkıyorum zaten klasik.
çoğunlukla Berat çekiyor. Ben yani çok yani fırsatım olmuyor. Kurtlardan falan.
Aa üstte bir tane adam var, onu öldürmeye gidiyor. Oha aşağı düş.
Evet.
Kanka adam yukarıda bir şey craft ediyor da. Sen bir çık kanka.
Tamam dur ben bir. Hoppa abi düştüm. Onu da düşürdüm. Tamam biz aşağıda kapışıyoruz da ben öleceğim.
Hop geldim kanka.
Tamam tamam sen kapış. Çünkü benim canım az. Ben bir şeyler yiyeceğim.
Adam kaçıyor.
Tamam sen öldürsün.
Ha o galiba bir tane daha adam geliyor. Bir tane daha adam ismi görmüşüm de.
Ben bir karnımı doyurayım. Ya zaten bu canla da öldürürdüm de belki öldürürdüm yani. Zor bir ihtimal.
Kesin kanka adamı.
Tamam, geliyorum. Neredesin sen?
Ha ortaya geri geleceğim bekle.
Tamam ben bekliyorum.
Benim şey eşyalarım. Tamam çıkayım.
Bu arada Block Launcher'dan girdik.
Başka türlü pek pek bilmiyorum zaten. Sana demir kılıç yapabilirim de zahmet balta daha iyi.
Bence de.
Beni bir koru kanka, ben bir craft edeyim.
Sen neredesin ki? Ha gördüm seni.
Arkandayım.
Arkandayım diyorsun. Oğlum önümdesin lan.
Arkana doğru dönünce şey demişim de. Uzatma lan.
<laughs>
Beni koru bir.
Bu arada en sonunda kapışmayalım. Çünkü zaten bu oyunu benden önce Berat keşfetti. Hatta hepimizden önce. Şu an biz 3 kuzeniz. Ama üçüncü kuzenimiz maalesef yok yanımızda.
Şu an o video çekmiyor. Onun kendi kanalı var.
Aa!
Pardon.
İki kalbim kaldı ama.
Ha, dur pasta koyayım.
Bence de. Neredesin sen? Ha. Atla lan aşağı.
Ha pasta.
Çabuk.
Ha yeni bir özellik gelmiş. Adam öldürünce kanka canın şey donması için iksir veriyor.
Evet versene bana.
Kanka kendi şey adam öldürdüğün an kanka canın yükseliyor.
He kanka dur dur ben onları alacağım.
Adam öldürdüğün an canın yükseliyor. Lan diamond kılıcı koydum işte. Baltayı da koydum kanka. Baltayı da alsana kanka.
Nereye Kanka benim sadece bir tane demir göğüslüğe ihtiyacım var.
Hepsini hemen burada fazla.
Demir göğüslük de olursa ben full demir set olurum.
Benim de ayakkabıya ihtiyacım var. Benim chest'im neredeyse
Ben de şu an çok eşya yok. Neyse devam edelim.
Oğlum bu chest'e alınmalı. Öldüğün sonra şey demir ayakkabı yapacağım.
Bu arada Berat Mobizen'den çekmiyor. Sadece ben çekiyorum Mobizen'den. Çünkü Reply için root gerekiyor.
Benim bunu neden söyledim?
Çünkü kanka benim videolarım altında Mobizen yazıyor dikkatimi.
Benimkini yazmıyor. Ha ha. Benim de kalite düşük.
<laughs> Bu arada Berat'tan neden video çekmedik derseniz Berat'ın tabletindeyken Minecraft'ta falan az da olsa kasıyor.
O yüzden ben Minecraft çekmiyorum.
Aynen.
Bir kere çektim. Onları zaten bakıyorum. İzleyen izler.
Baksana kaç dakika kaldı.
3 var. Tamam 3 dakika sonra bitmek başlıyor.
Kaç tane adam arkana bak, şurada iki tane adam var da sataşmayalım.
5 dakika bir falan var. Gel kapışalım ben onu yapacağım.
Biliyorsun bekle.
Bir dakika ben bakabilirim de.
Var ya, ellerim o kadar çok terledi ki şu an. Bu arada video 6 dakika.
Arkana kapışıyorlar.
Şu an 6. dakikada. Evet geliyoruz. Adamcıklar. <laughs> Ha dur ben şunu öldüreceğim de.
Ha bunlar kızlar. Ha bunlar kızlar.
Eskiden Minecraft'ta daha güzel oluyordu ya. Ama biri boğulmaya gidiyor.
Bir basayım.
Boş ver kanka, dalma dalma. O boğulur.
Ya bu olmazsa ben bir gideyim gene şey.
Boşuna gitme bence de, dur ben de.
Öldürdüm. Eşyalarını almaya gerek yok.
Yani ortada bir adam var, gel. Dur.
Bir dakika, pasta var mı bende var. Hop pastayı alayım derken kırıcı koydum. Tamam hadi gel.
Bu arada yakında yani bilgisayardan video atacağız.
Umarım.
Evet.
Hani adam?
Kanka az önce isim yazıyordu burada. Zaten videodayken de görürsün de. Bu arada video 10 dakikanın üstünde YouTube kabul etmiyor. Ve şu an videomuz 7 dakika oldu. Yani 10 dakikaya doğru yaklaştığında maalesef videoyu bitireceğim.
Neden kabul etmiyor ki kanka?
Kanka ben yani bildiğim kabul etmiyor. 10 dakikanın üstüne. Ediyor mu sende?
Ben ne diyor?
Ha, o zaman bir bakalım. Eder belki. Ben o gün zaten yarım saatlik video çekmişim yanlışlıkla dalıp.
Olmadı.
Zaten yarısını da bir şey söylemeyerek geçirmiş. Şöyle bir yukarıya bakalım.
Şey yaparız kanka.
Bana vurma da aşağı düş. Evet.
Olmadı zaten video çıkmadığında şey yaparız. Benimkinden çekeriz pardon.
Tamam.
Vurdun da.
Şöyle bir aşağı mı atlasak, ne yapsak ya? Biraz sıkıldım.
Buga girdi envanter.
Aa! Koşamadım ben. Berat kanka ölüyorum.
Tamam başlıyor kanka.
Kanka çok az kanka. Bittim ben. <laughs>
Sen bitsen ben.
Dur lan ben de geliyorum.
Oha kanka, oha heke bak heke bak.
Abi ben direkt öldüm. Zaten canım da bayağı bir azdı.
Ben de öldüm zaten <laughs> boş ver.
Evet.
Abi bitir oyunu. <laughs> Olmadı.
Gel bari şöyle bir poz vererek bitirelim.
Neredesin?
Bak ortada.
Adam vallahi hack gibi bir şeydi bak. Gel kanka hack.
Evet. Evet. Gel gel. Yanıma gel.
Adam hack gibi bir şey. Gerçi adam değil kız.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da bir sonuna gelelim.
Vaa.
Adama bak bir de vuruyor.
Vaa.
Bu videonun da sonuna gelelim. Gelecek videoda görüşmek üzere ve
Kapatma lan benim yüzümü.